Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, hayatımıza, bize hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ee, bugün günlerden on, on iki Kasım iki bin yirmi beş e, Çarşamba. Pazarı çekemedim ama ne aldıklarımı göstereceğim. Çok fazla bir şey almayacağım dediğim halde her hafta yine bir şeyler alıyor insan ister istemez. Ee, neler yaptık? Yani biraz kendimizi nadasa bıraktık. Yani ne derler? Hani tarlayı bir sene sürersin de bir sene e, verim beklersin, o tarzda. iki üç gündür böyle e, tatil modundayız. Damla Su da zaten tatilde bu hafta. E, çok elime, hani elime kamerayı alamadım. Çekemedim bir şeyler. Şöyle Damla Su burada. Şimdi saat kaç? beşe geliyor. Ben ım, pazara gitmeden önce çorba yapmıştım. Mercimek çorbası. Bugünkü menümüzde çarşambanın vazgeçilmezi balık var. Bugün balık olarak alabalık aldım. Buradan bir tane e, takipçimiz tekir balığı mı demişti. Bir balık söyledi ama e, bizim burası çok küçük olduğu için çok çeşit balık yok. E, sordum, yoktu maalesef ama olursa mutlaka deneyeceğim. Neler aldığımı da size göstermek istiyorum. Arkadaşlar ne aldığımı göstereyim size. Neler aldığımı. Ben önlüğümü nereye koydum? Şimdi ne aldığımı göstermeden önce ben mutfağa her girdiğimde mutlaka herkesin kendine göre e, düzeni, şekli var. Ama saçlarımı kapatmaya uygun görüyorum. Çünkü ister istemez dökülüyor. Bayağı bir dökülüyor. E, mevsimsel geçişlerle alakalı da olabilir. Bilmiyorum. Şimdi bunları hem yerleştirirken size anlatayım. Hem de bu arada brokoli aldım. Onun suyunu koyayım. Pratik brokoli e, pişirme tekniği de söyleyeyim. Şöyle örtünün yakıştığını da söylüyorlar. Allah nasip ederse inşallah kalbime e, geçerse neden olmasın, e, kapanabilirim. Ama Allah ne zaman izin verirse. Kendimi de zorlamak istemiyorum. Şimdi gelelim neler aldığıma. Şimdi geçen haftadan şöyle alabalık aldım. Bu şekilde ben bunu tuzladım. Birazdan kızartacağım.
Muz aldım. Ee, muzun kilosu yüz lira, yüz yirmi lira civarı. Ben dört beş tane alıyorum. Bu da e, yetiyor bize arkadaşlar. Yani haftalık muzdan olan vitaminimizi alsak yeter. İlla günlük bir tane iki tane muz yememize gerek yok. Geçen hafta şöyle e, helva almıştım. Şimdi balığın arkasından helva yemek şartmış. Ben bu helvayı da yüz liraya mı ne almıştım? Çok güzel, taze. Fiyatları da söylüyorum. Görgüsüzlük olarak algılamayın. Ee, karşılaştırma sizin olduğunuz yere e, karşılaştırma yapın diye. Bir tane pancar aldım. Bunu bu hafta böyle yoğurtlu değil de şöyle hani pancar salatası tarzında, böyle ekşili turşulu tarzda o şekilde planlıyorum. Ve brokoli aldım. Şöyle bir kafa aldım. Bu da bir kafası on lira mı on beş lira mı neydi? Bu bize yeter. Çok salata yapmayı düşünmüyorum. Elma aldım dört beş tane. Elmanın kilosu da yetmiş liraydı. Geçen haftadan elmamız vardı. Ee, salatalık aldım. Böyle şimdi bir tane yıkayayım. Damlasının eline vereyim. Şöyle. Salatalığın kilosu da elli liraydı. Bir tane yıkayayım. Damlası beşikte dinliyor şu anda. Yemek yiyinceye kadar. Bir salatalık, bir havuç veriyorum mutlaka. Canım kızartma istedi yine. Allah nasip ederse. Bu hafta e, Perşembe günü, bugün günlerden çarşamba, yarın Allah nasip ederse e, babamız Gaziantep'e montaja gidecek üç dört günlüğüne. O olmadığında onun yemediği yemekleri yapıyorum. Kızartma yaparsam iki gün yeriz diye düşünüyorum. E, kıymadan da köfte falan da belki yaparım. Şöyle iki tane patlıcan. Şu biberleri göstereceğim size. Görüntüsü beni benden aldı. Ama hayatımda <coughs> e, bilmiyorum, bu kadar uzun bir biber görmedim. Çok da beğendim. Bunu da kızartma yapacağım. Bir tanesini şimdi yemekte hem damla suyu hem de Kerem'le yeriz diye düşünüyorum. Böyle kızartma yapmak için kabak da var iki tane. Karışık kızartmayı seviyorum. Ee, artı ne aldım? Mandalina aldım. Ben mandalinayı özellikle küçük seçiyorum. İnce kabuk. Bunun normalde kilosu elli lira her yerde. Ee, biraz orta boy alırsan yirmi beş lira. Bunu on liradan buldum. Neredeyse bir üç kiloya yakın aldım. Şöyle sizin için açıyorum. Hem de tadına bakalım. Şu mevsimde en güzel meyvelerden bir tanesi. Damla Su'nun da severek ve beğenerek yediği bir şey. Şöyle size de göstereyim Damla Su neredeymiş. Hemen açıyorum. Kapılar açılıyor. Ve Damla Su burada. Şöyle göstereyim. Damla Su. Giderken pazara iki tane yedik. Damla Su'yla.
Tadında falan bir şey yok. Sadece kimsenin tercih etmediği, küçük olduğu için kimse almıyor. Ben de alma gereği duydum. Ee, bazen de yani böyle uygun şeyler denk gelebiliyor. Al bakalım. Birazdan da salatalık vereceğim. Ben size balığı da gösterdim. Hmm.
Baba.
Baba gelecek birazdan. Mercimek çorbasını da haşladım. Makineden geçirmeyeceğim. Sadece ben patatesi bütün koyuyorum mercimeğe. Ee, havuç, soğan, onları içinden alıyorum. Blender'ım bozuldu makinem. Al aşkım. Bu şekilde şimdi hazırlığa başlayalım. Ben size çorbamı göstereyim. Herkesin yemek yapma şekli, yemek tekniği, her şeyi farklı. Şöyle göstereyim. Bu şekilde haşlandı. Ben şimdi bunu o e, pütür olan şeylerini alıp biraz daha sıcak su takviye edip az daha haşlamayı düşünüyorum. Değil mi Damlası? Sonra da e, brokoli suyunu koyacağım. E, her şey piştikten sonra tekrar size gösteririm. Sonra görüşürüz.
Karidesin sosu için soğan ve taze zencefil kavruluyor. Sos için lime suyu sıkılıyor. Bir bardak Hindistan cevizi sütü ve lime suyu kavrulan soğan ve taze zencefile ekleniyor. Son olarak karabiber eklenen sos Thai karidesle birleştiriliyor. Ördeğin krema sosu için rendelenen soğanlar kavrulmak üzere tavaya alınıyor. Ezilen sarımsaklar soğanla kavrulmaya başlıyor.
Bak bu tava sallama tavası. Dümdüz ama eh, bu da olmuyor. Bizim tava seçimlerimiz bugün olmadı ya. Niye olmadı?
Ben de kendi tavalarını getirseydim.
Hemen lafı da sert ya, çok fenasın.
Yandan da süt konmaza başlasak mı acaba?
Hayır, daha bitmedi. Mantar konacak.
Ördeğin krema sosu için soğanla kavrulacak domateslerin kabuğu soyuluyor. Bu arada Şükran demiş ki ördek bütün mü olacak anlayamadım. Bir açıklama yok. Yok diye açılıp oldu gitti.
Ha, şimdi düşeceksin oradan.
Krema sos eşliğinde ördek.
Düşeceksin.
Ördeğin neresini kullanacak?
Düşeceksin. Şu ağzını toparlayayım seni.
Ördek bir bütün olarak mı pişecek?
Vallahi düşersin.
E, butunu mu pişirecek? Göğsünü mü pişirecek? Hiçbir açıklama yok. Ördek yazmış geçmiş. Anlayamadım. Tavuk sote olarak mı sunacak? Yani ördeği tavuk sote gibi mi bize yedirecek? Ya bir anlam veremedim. İyi ki bir aşçılık okumuş.
<laughs> Ördek eti işte ya Şükran Hanım, ne bekliyorsun yani? Ördek işte, neresini vermişsin, neresini verebilirim sana tabakta? Bir akıl var, mantık var yani. Ya bir de ördek bütünü gerçekten bulunabilen bir şey olduğunu düşünmüyorum çünkü bu süreçte çok araştırdım. Hani bütün olarak ben sizin masanıza ne yapıyorum? Yılbaşı menüsü mü yapıyoruz burada? Hindili kocaman ne yapacağım ben size yani?
Fine dining diyorum, bana bütün diyor. Bütün ördek diyor. Hayret ediyorum gerçekten. Çok altı boş yorumlar.
Ördeğin krema sosu için rendelenen domatesler soğan ve sarımsaklarla kavrulmaya başlıyor. Muzlu çikolata küresi için kalan çikolata sos tekrar kalıplara yerleştiriliyor. Çikolata kanatlarını iki tek yapıyor.
Kapta çok kirli gürbüz ya. Biraz aksilikler yaşandı. Ama toparlıyoruz. Hiç sorun yok. Ben sosu
Arkadaşlar ben balıkları pişirdim. Bu şekilde kapattım. Sıcak sıcak. Ee, çünkü birazdan bir altı yedi gibi doğalgazı açtığımda buranın altı yediye kadar havalanması gerekiyor. Kapı pencereleri açtım. Ee, pişirdiğim tavayı yıkadım. Şimdi fırını da şöyle göstereyim. Fırını da sileceğim. Ee, brokolim de hazır. Şöyle göstereyim. O da hazır. Şurada. Yemeklerim hazır. Ben yemeğe kadar bir saat dinlenmiş olacağım. Sizler de nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum. Ben genelde e, böyle yapılabilecek olan yemekleri bir saat öncesinden yapıyorum. Şu fırını da sileyim ki içim rahat etsin. Balığı da neden önceden pişirdim? Sıcağı sıcağına yemiyoruz. Ee, bizim yeme tercihimiz kılçıksız olsun, soğuk olsun. O şekilde sevdikleri için ben de mecbur bir saat öncesinden balığı pişirdim. Ee, balık, şimdi tadına baktım. on numara. Damla suya öbür tabaktaki somon. Bize alabalık aldım ama ikisinden de herkes tatacak, karışık şekilde e, temizleyeceğim. Kılçığından ayıracağım. Tertemiz. Oturduğumda sadece yemek yemeyi planlıyorum. Hiçbir iş kalmasın. Herkesin düzeni farklı, herkesin işi farklı. Ben böyle seviyorum. Doktorumuz bol limonlu balık ye dedi. Demir eksikliği var. Ee, ondan sonra kan değerlerimde biraz sıkıntı var demiştim size. Balık ve e, mercimek çorbasına da bol limon sık dedi. Doğal yollarla demiri almaya çalış diye söyledi. İnşallah sağlık problemi olmadan hayatımızı devam ettiririz. Rabbim kimseye sağlık problemi vermesin. Şöyle ocağımız da tamam. Şimdi brokoliyi birazdan çıkaracağım. Şöyle dursun. Çorbam da burada dursun.
Şöyle her şey hazır şekilde. Balıklarım orada. Tamamdır arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Herkese bizden günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz olsun. Bugün günlerden on, on iki, on dört Kasım Cuma. Ee, bugün yine bu geçenki kan tahlillerim sonucu için doktora gidiyoruz. Ama babamız yok. Babamız dünden beri, e, montaja gitti Gaziantep'te. Biz de Damla Su'yla takılıyoruz. Şimdi kahvaltımızı ettik, giyindik, hazırlandık. Şu ayakkabıları sildim. Şimdi yola çıkacağız. Ee, sağ olsun Emine'nin, e, Ayşe Naz'ın babası izin aldı. Ayşe Naz'ın ablası var büyük. Onun da diş telleri takılacakmış aynı hastanede. Şans eseri, ay pardon, bize de denk gelmiş oldu. Ee, bu arada bunu ne zaman izlersiniz? Yarın ya da cumartesi ya da pazar izlediğinizde şimdiden hayırlı cumalar. Damla suyu ben bir indireyim, ayakkabısını giydireyim. Gel aşkım. Gel bakalım. Hadi kalk bakalım. Kalk. Damla su e, sabah dört gibi bir uyandı. Neden uyandı onu da anlamadım. Şu yeleği çıkartalım annem. Neden uyandın annem? Tekrar yatmadı sekize kadar. sekizden sonra yattı. Ama demek ki uykusunu aldı. Şu önlüğü de çıkartalım Damla Su. Şimdi ceket giydireceğim. Çok kalın bir ceket giydirmek istemiyorum. İzmir'de soğuklar başladı ama yani e, kaç derece bugün internete baktığımda on sekiz, on sekiz derece falan gösteriyor. O da çok değil. Hastanenin içi de zaten sıcak. Ve hastanenin kapısına kadar arabayla gideceğiz. Kapıdan hani öyle yürüyüş yapacağımız bir yer yok. Bu ince yağmurluk tarzındaki bu yeterli diye düşünüyorum. Sence? Yeter mi? Yeter mi? Şimdi ayakkabısını da giydirelim. Gel böyle. Biz ayakkabıyı nasıl giyiyoruz arkadaşlar? Belki bizi yeni izleyen insanlar varsa. Şöyle çıkartalım. Şimdi şöyle yapalım. Bir dakika.
Şu ayakkabıyı ben tutuyorum. Damla Su ayağını kaldırıyor. Kaldır aşkım. Kendi giyemiyor ama en azından bana yardımcı oluyor benim kuzum. Hadi. Git git Damla Su.
Evet.
Evet. Hadi gayret. Hadi. Hadi bas. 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 Aferin. Tamam. Şimdi bunda. Ee, bir sene öncesine kadar bu ayakkabıyı giyerken çok huylanıyordu. Böyle gıdıklanıyordu. Ellerini ısırıyordu hani gıdıklanırken. Hadi bakalım. Sok sok sok. Hadi. Esasında kerata mı diyorlar? Onu kullansak iyi de. Damla Su ondan da huylanır. En güzeli böyle. Damla Su hazır arkadaşlar. Böyle yapalım. Ben hazırım kızlar de. Siz hazır mısınız de. Böyle arkadaşlar. Hastanede görüşürüz. Bakalım bizi neler bekliyor. <laughs> Arkadaşlar biz hastaneye gittik, geldik. Akşam saatleri biz Damla Su'yla yemeğimizi yedik. Damla Su burada takılıyor. Misafir gelecek. Şöyle bir mısır patlatayım dedim. Kahve yapacağım, çay filan. Öyle işte akşam oturması yapacağız nasipse. Dediğim gibi kan değerlerim güzel. Şu anda bir sıkıntı yok. Ee, haftaya bir kontrol daha var. Bakalım nasıl geçecek. İnşallah iyi geçer. Dualarınız bizimle olsun. Bizden günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. İyi yaşa annem. Arkadaşlar biz güne başladık. Şöyle bir daha çamaşır, hemen sağ taraf dolu, içi dolu. Hava böyle nasıl diyeyim size, soğukla sıcak arası. Kedilere yemeğini verdim. Etrafı güzelce toparladım. Bugün üçüncü gün babamız yok. Ve Damla Su'nun ruh halini düşünmeyin. Yani o kadar kötü ki. Gece filan dörtte kalkıyor, sayıklıyor baba baba diye. Ben ne yaptım? Etrafı, akşam misafirler vardı. İyi oldu onların gelmesi de Damla Su için. Burası bayağı bir dağılmıştı. Çerez merez bir şeyler yedik. Ben burayı güzelce bir makine tuttum, toz aldım. Şu örtüleri sermeyi düşünmüyorum şu anda. Şöyle kalsın biraz. Pencereyi falan havalandırıyorum. Ee, gece ben doğalgazı açıyorum. Sabaha karşı da yedi sekiz gibi şöyle şu on beşe alıyorum ya da daha aza, ee, havalandırmak için. İnsan kokusu oluyor çünkü geceden. Bu şekilde evi toparladım. Şimdi damla suyu çorba yapıyorum.
Kahvaltıyı bir saat, bir saat olmadı. Ee, bir yarım saat önce kahvaltı ettik. Bir, bir saat sonra filan bu çorbayı içer. Ee, alttan zeytinyağlı domatesi kavuruyorum. Ee, tavuk suyu var. Bir bardak kadar tavuk suyu. Normal su da koydum. Şöyle arpa şehriye koyacağım da kalmamış, var mı ona bakayım. Yedekte arpa şehriyem varmış. Her zaman yedekte olması güzel oluyor. Şöyle bitmeden Allah'ım herkese alım gücü versin. Evinde bol bol her şeyini tüketsinler. Reklam değildir ama şu markanın her şeyi çok güzel oluyor. Filiz marka ama kesinlikle reklam değildir. Damlası aralarda özellikle şu kış döneminde çorba içmeyi çok seviyor. Ya tavuk sulu ya da böyle dana kemiği de geçenlerde kaynattım. Onunla yapmayı özen gösteriyorum. Kaynasın. Böyle arkadaşlar size neredeyse iki üç günlük vlog olacak bu. Ee, babamız olmadığı için damla suyla uğraşmak biraz zor. Belli bir saatten sonra baba arıyor. Yani akşam oldu mu, gece oldu mu, ee, sağ olsun konu komşu yalnız bırakmıyor beni. Allah razı olsun. Arkadaşlar falan geldi. Akşam bayağı bir damla suyu eğlendirdiler. Oynadılar, ettiler. Ne yapalım? İşte hayat böyle. Ee, iş gitmek zorunda, yürümek zorunda. O arada her şey, hayat devam ediyor. Ee, en önemlisi güzel dostlukların olması. Ee, bayağı bir kalabalıktı evimiz. Ee, müziği açtık, Damla'sının en sevdiği. on bire kadar bile eğlendirdiler. Allah razı olsun onlardan. Bakalım bugün de yok babamız. Bugün e, üçüncü gün olacak. Yarın dördüncü gün. Bu kadar çok uzun gitmiyordu. Mecbur kaldı diğer montaj arkadaşları da olmadığı için. E, Allah iş sağlığı versin. E, sıkıntı değil. Yeter ki biz de burada sağlıklı olalım ki o da orada çalışsın. Antep'te şu anda. Bilmiyorum daha önce söyledim mi? Bugün işe başlarsa yarın yola çıksa pazartesi falan gelir. Pazartesi gelse beş gün falan olacak. En e, zorlandığım nokta gece oluyor. Gece e, özellikle Damla Su uyandığında babayı çok arıyor. E, yas tuttu resmen saat üç buçuk dörtte. E, işte eğlendirmeye çalıştım yine gece e, dualar filan açtım. Ne yapacaksınız? Hayat böyle. Allah'ım kimseyi annesiz babasız bırakmasın.
Ee, bu şekilde bu videomuz buraya kadar olsun. Bizi severek, beğenerek izleyen herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. İnşallah sonuna kadar e, izlediğiniz, böyle mutlu olduğunuz bir video olmuştur. Biz çekerken çok mutlu oluyorum. Bizden de bir haber olsun diye size bunları gösteriyorum. E, çünkü çok kamerayı elime alamıyorum. Mutlaka Damla Su'da e, bir şeyler izlemek, dinlemek istiyor. Benim telefonu alıyor. E, Damla Su'nun telefonunu babası aldı, yedek olarak götürdü. E, kendi telefonuna bir şey olursa diye. Öyle arkadaşlar, günler bu şekilde geçiyor. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler şimdiden. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.